Hey, selam. Bugün sizlere beraber Minecraft'ta şehrin ikinci bölümdeyiz. Böyle bir ev yaptım. Ee, nasıl olduğunu siz yorumlara yazarsınız. Onun dışında yeni bir ev yapacağız. Bu benim arabam tabii ki, ben bunu kullanacağım. Köylüler rally çekiyordu. Hala de çekiyor derler. Yani gece olduğunda bu lambalar yanıyor. Aynı şekil sen kanka güneşleniyorsun herhalde. Ondan sonra böyle küçük bir havuzumuz var. Ve güzel bir alanımız var. İçi, burası mutfak. Tabii ki shader kullanıyorum. Camlar su gibi gözüküyor. Yani. Burası maalesef yatak odası. Şu da e, dolabınız. Aa. Neyse boş verin. <laughs> Yani burada da şeyiniz oluyor. Güzel aslında. Ee, ondan sonra televizyon. Şurada da oturup yatarsınız artık. Ee, çok çok karanlık. Biraz sesini kısayım çünkü geçen videoda ee, çok az sesi gelmişti. Evet, bu da şey çamaşır makinesi. Böyle döndürüyorsunuz abi. Çamaşır yıkanıyor işte bir şekilde. Şunu ters koymuşum. Böyle olmayacaktı. Şey olacaktı. Bu da dolap. İşte gördüğünüz gibi pasta var. Hemen bitirmek istemiyorum. Et. Ondan sonra yani şey yani böyle yani güzel ev. Yani yaptığımda çok güzel oldu. Şu da şey lambası. Açalım abi. Çok karanlık çünkü. Shader kullanıyorum çünkü bu yüzden böyle. Yani onun dışında yeni ev yapacağız. Ama nereye? Tabii ki tam karşısına. Ha doğru, size şunu göstermedim. Bak, bu da posta kutusu. Mükemmel posta kutusu. Biliyor musunuz? Ee, yani üstten e, delik açmak zorunda kaldım. Bunu göstermeyecektik. Neyse boş ver. Ee, ya onun dışında güzel oldu. Tam oldu. Şuna bakın. Aa, şunu unutmuşuz. Koyalım abi. Bunu koymayı unutmuş. Yok lan o şey. Ha yok, varmış zaten. O şu anladım. Ben de diyorum ki bir şey eksik. Yani böyle güzel bir ev. Uzaktan bakınca zaten çok güzel duruyor. Ee, senin araba bayağı güzel. Şimdi e, yolu yapalım biraz. Şöyle. Evet, bunlar bu arada mod. Bu yol yaptığım şeyler.
Evet, e, yaptım yolu. Şimdi orijinal bir yer oluşturmak istiyorsam yani şunları bir yukarı atmam lazım. Abi odun muydu? Neyse boş verin abi. Şimdi nasıl bir ev yapsam onu düşünüyorum. Ha, buldum. Şu taşı kullanırız. Şu merdivende e, şey yaparız. Güzel bir şey oluşur. Ondan sonra tahta olarak ne kullansak? Tahtasız ev olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ya tak ya ta, bir kere de tahtasız yapalım. Hadi bakayım. Abicim kar daha beyaz ya. Ama kar erir. Şimdi ben buraya biraz hızlı çekim alacağım çünkü <laughs> bayağı uğraşacağız. Hadi bakalım. Evet, evimizin zemini bitti. Sırada e, evimizin yani şu duvarlar kaldı. Onları yapacağız. Evet, evimizin camları e, bitti. Yani bayağı biraz cam oldu ama neyse. Bitirdik işte. Sonra duvarlarını kaldı. Ondan sonra evin üstünü kapatıp e, çatı yapacağız. Evimizin duvarları da bitti. Yani oldu güzel. Ondan sonra evimizin üstünü e, neyle kapatsak? Tamam, evimizin üstünü yine aynı e, taşla kapatacağız. Ya bununla ya da bununla. Ee, bence ikisiyle de.
Evet, evimizin neredeyse e, e, çok yakınını bitirmiş bulunmaktayız. Sadece çatısı kaldı. Bir de etrafını kilitledik mi ve içinde döşedik mi tamamdır. Onun dışında ağaçlar koyacağız. Güzel olacak buralar. Yani bu kadar. Bu ev kadar güzel ol- olacak. Ben çoğunlukla kesmişimdir. Biraz sonra çatıyı yapacağım. Evin çatısını da yaptık. Yani yani bayağı güzel oldu. Şirin. Şuradan duman çıkıyor. Çıkıyor. Evet, içinden çıkılabiliyor. Şu yaptığımız küçük yer vardı ya. İçi zombi dolmuş. Evet, zombiler çıkıyor. Abi gerçek. Aa! Hıyarlar. Böyle geleceksiniz. Böyle böyle böyle, ondan sonra şöyle. Tamam, yürü gidin abi, siz bilmiyorsunuz. Ondan sonra böyle ve çatıdasınız. Çatı güzel oldu. Abi ben bundan sonra hep bu blokla yaparım. Çok güzel ya. Şuna baksanıza, çok güzel sesi çıkıyor. Ama şunu koymayı unutmuşuz. Blok böyle değil, böyle olacak. Tamam aga. Sizi bir koyalım da tam e, şöyle dursun. Evet, yani böyle. Ondan sonra alttan şey yanıyor tabii ki, oraya kadar buhar yetişmediği için ben buna koydum. Yukarısına, az önceki gördüğünüz yere. Ee, nerede? Evet, burada böyle çıkıyor. Şurada bir yerde bitiyor. Şurada bitiyor. Onun üstünde bir tane daha bundan var. O yüzden duman çıkıyor. Yoksa duman hiç çıkmıyor. Çünkü bakın, yer seviyesinden koyarsam oraya çıkmayacak bu duman şimdi. Bakın. Oraya duman çıkmıyor. Bakın. Orada bitiyor. Ve bu bittiği yerin tam olduğu yerde de şey var. Yani abi shader olmasaymış daha güzelmiş, biliyor musun? Neyse, shader'lı da iyi. Bu arada on altı bin bir şeyin benden bir şey saniyelik, dakikalık şeyimiz var. Gece görüşü. Şimdi evin geldik iç kısımlarına. Hadi bakalım.
Kapılar hangi renk olsun istersiniz? Bence bence bu sefer bundan. Bir de bundan mı olsun? Bir de bundan olsun. Hadi bakayım. Bu giriş kapısı. Hadi bakayım. Bu da şey kapısı. Kaçın abi, kaçın kaçın kaçın. Dur lan. Şimdi yürü git. Ee, buraya bundan koysam mı? Oğlum bir durun lan lan bir durun oğlum bir durun lan. Oğlum. Camları e, yerleştirdim maalesef daha önceden. Abi gerçekten güzel olacak. Cahil. Evet. E, kapıları da koyduk. Yani böyle güzel bir evimiz olacak. Şimdi ben içini yerleştireceğim. Tabii ki bu çok uzun sürecek. Ee, koltuk olarak hangisini düşünsem? Ha bak şunun arası şu biraz kapartılmış gibi duruyor. Ondan koyarız o yüzden. Evet. Bu kapılar olmadı değil sakın. Sakın olmadı demeyin. Deyin dedim bu arada. Demeyin diyecektim. Deyin dedim. İçeri gelmeyin, çalarım bak. Ee, şuradan şöyle bir şey oluşturalım. Bu da bitsin. Tamam. Böyle olacak. Tabii ki halı olmadan mı olacak? Halı olmadan hiçbir olmaz. Halı, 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 halı. Minecraft o kadar blok geldi ki arkadaşlar. Halıya gri komple. Hiç kırmızılık istemiyorum. Gri. Yemin ederim taş fırın gibi ya. Şuna baksana ne güzel yanıyor. Taş fırın gibi. Yani böyle güzel bir şömineniz olacak. Tabii ki bu map'i yüklerseniz. Şuralar kapla. Ee, Minecraft'ta olmaz şeyleri demeyin sakın. Minecraft'taki çoğu şey olur. Hatta her şey.
Tamam, ben buraları keseceğim. Siz kendinize iyi bakın. Siz bakmayın. Evimizin iç döşemesini de bitirdik. Ee, biraz uğraştık ama bitirdik. Evimiz böyle güzel. Ve ondan sonra böyle şöminemizi göstereyim zaten. Burada koltuğumuzu koydum. Halılar koydum. Ee, burada yemek yiyeceğiz. Tabii ki. Ondan sonra e, çatıya çıkma yeri yapıldı. Ve halılar kondu. Şöyle dedim değil mi? Çatıya çıkma yerini yaptık galiba. Evet. Buraya şey koydum. Şunlardan koydum. Biraz karton gibi görünsün istedim. Hep biraz da demir olsun. Demir olmadan çatı olmaz. Şimdi yatak odası yaptım. Evet. dört kişilik. Şu bu arada komodin. Yani böyle güzel bir yatak odası yaptım. Bu da diğer evdeki gibi. Yani. Ondan sonra mutfak yaptım. Bir dakika. Çıkabilir miyim? Mutfak yaptım. Gerçekten bayağı iyi. Değil. Yani iyi. Eh. Yani bu e, zengin dolabı böyle şey daha büyük oluyor ya. Bu da bildiğimiz lavabo. Bu fırın. E, bu şey bulaşık makinesi. Bu da çamaşır makinesi. Yani böyle döndürüyorsunuz bunu tabii ki. Ama döndürünce yıkanmıyor tabii ki. Neyse. Onun dışında daha dışarıyı yapmadık. Şimdi dışarıyı yapacağız. Bayağı güzel oldu ya. Ev bayağı güzel oldu. Ev çok güzel oldu bu arada. Başlayalım bence. Em...